Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber eğer gülersen kafanı suya sokarsın oynayacağız. Böyle sularımız var. Koyalım telefona.
Daha yeni yapmadık.
Şimdi az önce açtık. Çekildi ama çekildi.
Beni
Bir anda kapandı. O kadar oynamıştık.
Yarın beni rezil etti bir de. Oh, ben şöyle yavaşça bandırıyorum.
Tamam.
Yavaşça dönüyorum. Bandırıyorum.
Niloya komik montajlar izleyeceğiz. Yarısından devam edeceğiz çünkü diğerlerinde güldük. Geçelim videomuza.
Geçtik.
Evet, şimdi başlıyor tarıyorum. Gözlük çıkart. Arkadaşlar, Osman buraya tüküreceğini söyledi.
Sus,
Ben tükürmeyeceğim.
Ben tüküreceğim.
Buradan bakınca küçük görünüyor. Benim balonum büyük.
Ne yapayım?
Tamam, hemen gidelim. Nereye gidiyorsunuz? Tepeye, kaçan balonumu almaya. Ben de geliyorum. Hadi gidelim. Kırmızı balonum uçuyor.
<laughs> Bu çok komik. Sokuyorum. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Ne yaptın? Atletim her şeyimiz.
Sen de bana yaptıydın.
Ay, bu sular döküldü. Salak mısın? Suları döküldü.
Sen şöyle, ben şöyle.
Neyse, devam ediyoruz.
Neyse.
Allah Allah. Göreceğim sana. Neyse, devam edelim.
عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحطي عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهم الا بشار.
Balonumun burada bir yerde olması gerekiyor. Ama yok. Bakın bizim köy ne kadar minik. Evler, arabalar, ağaçlar hepsi parmağın kadar. Aslında minik değiller. Buradan bakınca küçük görünüyorlar. Çünkü uzaktayız.
Ne yapayım?
Babamın arabasını ben kullanıyorum.
Reklam geldi.
Arkadan izlesin. Kapat kapıyı ama bekle sakin. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat çabuk.
Ali Buğra Yaren nasıl statı var?
Oynuyor.
Ben geldim.
Nasıl?
Evet, devam ediyoruz hadi.
Hatta sus kafandan
Kullanıyorum.
Ben geldim. Ben de yapacağım.
Bakın
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
<laughs> Uzaktan bakınca her şey çok küçük görünüyor. Evimiz bile. Minik evimiz. Buradan kapısını çalabilir miyim? Tek tek tek. Ben seni duyamaz Niloya. Olsun abi. Mahsusçuktan çalıyorum. Tık tık. Duymadı ama yine de çıktı.
Tamam. Hayır, ben kendim sokacağım bundan sonra. Ay, sokarsam ona.
Şimdi gidip çamaşırları asalım.
Bu kadar. Tamam, devam ki.
Annem bahçeye sofra kuruyor.
Çık.
Ben bilerek ağzımdan
Bunu yapmak istiyorum.
Hemen eve gidelim. Karnım çok acıktı. Benim de. Hadi gidelim. Balonumu bulamadık ama ne yapalım? Yemek zamanı. Keçi, gel artık eve dönüyoruz. Balonum orada.
Bir dakika, videoyu doldur. Evet.
Arkadaşlar, yanımıza bir daha ekliyoruz. Bekleyin bir dakika.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hayır, yanımıza bir kişi daha ekleyeceğiz, devam edeceğiz.
Öyle olsun, kişiyi koyun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Yani Ben bandırayım bir kere.
Ben söyle. Bitişi söyle. Hayır, bitişi söyle.
Bandırmak istiyorum.
Bitişi söyle.
Arkadaşlar, bitişte kendimi bandırıyorum.
Ben Hayır, ne alaka yani.
Hadi bakalım.
Abone olup like atmayı
O da ben.
Abone olup like atarsanız kafamı sokacağım.
Görüşürüz.